Her oturduğunuzda veya ayağa kalkmaya çalıştığınızda kalçalarınız gergin mi hissediyor? Bu tutukluk sadece yaşlanmaktan ibaret değil, vücudunuzun alt kısmının gücünü ve dengesini kaybettiğinin sessiz bir işareti. Ancak Japonya'da 70'lerindeki erkekler hala derin çömelebilir, dik durabilir ve rahatça hareket edebilirler. Sırları bugün başlayabileceğiniz 3 basit derin kalça hareketinde yatıyor ve ilk hareket vücudunuzun bir gecede nasıl hissettiğini değiştirebilir. 60 yaşından sonra zayıflık kaslarda değil, kalçalarda başlar. Japonlar bunu biliyorlar. Bu yüzden günlük rutinleri kalçaları açık ve vücudu genç tutmak için derin, yavaş hareketlere odaklanıyor. Şimdi gücü, dengeyi ve hareketliliği geri kazandıran 3 Japon derin kalça hareketini öğreneceksiniz. Basitler, eklem dostular ve her yerde yapılabilirler. Spor salonuna gerek yok, ağrı yok, sınır yok. Ve üçüncüsü, Seiza'dan ayağa kalkma, vücudunuzun hala ne kadar genç olduğunun gerçek testi. Egzersiz 1. Derin çömelme. Shikodachi duruşu. Bu kadim duruş, Japonya'nın ömür boyu sürecek güç ve esneklik için en güçlü sırlarından biridir. Sadece bir esneme hareketinden çok daha fazlası. Kalçalarınız, omurganız ve bacaklarınız için tam bir sıfırlama. Ayaklarınızı omuz genişliğinizin yaklaşık 2 katı kadar açın. Parmak uçlarınız hafifçe dışa dönük olsun. Kalçalarınızı dizlerinizin biraz altına inene kadar yavaşça indirin. Sırtınızı düz, göğsünüzü yukarıda ve bakışlarınızı ileriye dönük tutun. Ellerinizi destek için uyluklarınıza veya dizlerinizin arasına koyun. Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın, kalçalarınızın açıldığını hissedin ve biraz daha derinlere inerken yavaşça nefes verin. Burada 20 ila 40 saniye kalın. Ardından kontrollü bir şekilde yavaşça yükselin. 2 veya 3 kez tekrarlayın. Bu duruşu sürdürürken iç uyluklarınızın, kalça kaslarınızın ve belinizin birlikte çalıştığını hissedeceksiniz. Bunlar sizi dik ve dengede tutmaktan sorumlu kaslardır. Bu hafif yanma hissi, kan akışınızın arttığı ve dengeleyici kaslarınızın yıllarca süren az kullanımdan sonra yeniden uyandığı anlamına gelir. Zamanla bu pozisyon bacaklarınızı güçlendirir, belinizdeki gerilimi serbest bırakır ve 30'lu yaşlarınızda sahip olduğunuz kalça esnekliğini geri kazandırır. Japonya'da bu Shikodachi duruşu, dövüş sanatlarının, sumonun ve hatta yaşlılar için günlük rutinlerin bir parçasıdır. Bu, güç gösterisi yapmakla ilgili değil, onu korumakla ilgilidir. Çünkü derin bir çömelme pozisyonuna girip zorlanmadan kalkabiliyorsanız, vücudunuzun temelinin hala canlı ve güçlü olduğunu kanıtlıyorsunuz.
Bu, Japon erkeklerin 70'li yaşlarına ve sonrasına kadar dik yürümelerini, serbestçe hareket etmelerini ve bağımsız kalmalarını sağlayan harekettir. Egzersiz 2. Radyo Taiso kalça akışı. Japonya'da her sabah okul çocuklarından emeklilere kadar milyonlarca insan 1928'den beri ulusal radyoda yayınlanan basit, ritmik hareketler dizisi olan Radyo Taiso'yu yapmak için toplanır. En güçlü bileşenlerinden biri kalçalara odaklanır. Çünkü Japonlar hareketliliğin vücudun merkezinden başladığını anlar. Ayaklarınız omuz genişliğinde açık durun. Ellerinizi kalçalarınıza koyun, dizleriniz hafif bükülü ve omurganız dik olsun. Kalçalarınızı yavaşça geniş, kontrollü bir daire içinde döndürün. İleri, yan, geri, yan. 5 kez saat yönünde, ardından 5 kez ters yönde tekrarlayın. Yavaş hareket edin, eklemlerin gevşediğini ve beliniz ile leğen kemiğinizin etrafındaki kasların gerildiğini hissedin. İleri doğru hareket ederken nefes alın, geri dönerken nefes verin. Her rotasyonla sadece kalçalarınızı gevşetmekle kalmıyor, aynı zamanda denge ve duruşu destekleyen derin dengeleyici kasları yeniden uyandırıyorsunuz. Bu nazik hareket, kalça eklemlerini yağlamaya, bel omurgasındaki sertliği azaltmaya ve yürümeyle ayakta durmayı kontrol eden kaslara kan akışını artırmaya yardımcı olur. Basit görünebilir ancak günlük olarak yapıldığında bu hareket vücudun alt kısmı için bir ilaç haline gelir. Japonya Sağlık Bakanlığı'nın araştırmaları, Radyo Taiso'yu düzenli olarak uygulayan yetişkinlerin uygulamayanlara kıyasla daha iyi esneklik, koordinasyon ve tepki süresi koruduğunu göstermiştir. Zamanla kalçalarınız daha hafif, adımlarınız daha uzun ve sırtınız daha rahat hissetmeye başlar. Bu egzersizi bu kadar güçlü yapan şey yoğunluk değil, sürekliliktir. Her sabah birkaç dakika vücudunuzun bir zamanlar sahip olduğu pürüzsüz, akıcı hareketi geri kazandırmaya yeterlidir. Egzersiz 3. Seiza'dan ayağa kalkma geçişi. Japonya'da yerden oturup kalkabilme yeteneği sadece esneklik işareti değil, aynı zamanda bağımsızlık sembolüdür. Vücudun hala koordinasyon, denge ve kontrolle hareket edip etmediğini böyle ölçerler. Seiza'dan ayağa kalkma geçişi, işlevsel gücün en basit ama en açıklayıcı testlerinden biridir. Geleneksel Seiza pozisyonunda diz çökerek başlayın. Dizleriniz bitişik, ayaklarınız altınızda düz, topuklarınızın üzerine oturmuş, sırtınız dik ve karın kaslarınız hafifçe sıkılı olsun. Buradan ayaklarınızı yere bastırın ve ellerinizi kullanmadan yavaşça ayakta durma pozisyonuna yükselin. Ayakta durduktan sonra dengenizi ve nefesinizi tam kontrol altında tutarak yavaşça tekrar yere inin. Bunu 5 ila 10 kez tekrarlayın. Başlangıçta zor geliyorsa bu normaldir.
Bu, kalçalarınızın, uyluklarınızın ve dizlerinizin koordinasyonlarının bir kısmını kaybettiği anlamına gelir. Bu hareketin yeniden inşa etmeye yardımcı olduğu şey de tam olarak budur. Önemli olan sabır ve odaklanmayla hareket etmek, kaslarınızın, eklemlerinizin ve denge sisteminizin tekrar birlikte çalışmasına izin vermektir. Zamanla bu geçiş kuadrisepslerinizi, kalça kaslarınızı ve karın kaslarınızı güçlendirir. Bunlar alt vücut stabilitesinin 3 sütunudur. Aynı zamanda sinir sisteminizi gerçek hayattaki hareketleri yönetmek için yeniden eğitir. Sandalyeden kalkma, yerden kalkma veya dengenizi kaybederseniz kendinizi yakalama gibi. Japon uzun ömürlülük çalışmalarında yerden desteksiz kalkabilen yaşlı yetişkinlerin düşme, hastaneye yatış veya bağımsızlık kaybı yaşama olasılıkları çok daha düşüktür. Bu yüzden bu hareket bir egzersizden daha fazlasıdır. Vücudunuzun hala size ait olduğunu hatırlatan günlük bir hatırlatıcıdır. Yavaşça uygulayın ve gücünüzün ve güveninizin geri döndüğünü hissedeceksiniz. Her pürüzsüz yükselişte bir adım daha. Bu hareketler kalçalarınızın yeniden canlandığını hissettiriyorsa bir haftalık uygulamadan sonra neler yapacaklarını bir hayal edin. Şimdi durmayın, beğene tıklayın, abone olun ve bildirimleri evde sağlıklı erkek açın ki 60 yaşından sonra vücudunuzu güçlü, dengeli ve bağımsız tutan yeni bir rutini asla kaçırmayın. Gelecekteki hareketliliğiniz bu basit alışkanlıkla başlar. Her gün vücudunuza özen göstermek. Yaşlanmanın kökenini hedef alan 3 zamansız Japon hareketini öğrendiniz. Kalçalardaki tutukluk ve zayıflık. Derin çömelme temelinizi yeniden inşa eder. Radyo, Taiso akıcı hareketi geri kazandırır. Seiza'dan ayağa kalkma, vücudunuzun doğal dengesini ve gücünü yeniden birleştirir. Bunlar sizi yormak için yapılan egzersizler değil, sizi yenilemek için yapılan ritüellerdir. Her gün sadece 10 dakika bile olsa uygulayın ve farkı fark edeceksiniz. Yürümek daha kolay gelir, sırtınız gevşer ve dik durmak tekrar zahmetsiz hale gelir. Unutmayın, 60 yaşından sonra güç daha ağır ağırlıklar kaldırmakla ilgili değil, vücudunuzu yetenekli tutmakla ilgilidir. Amaçlı hareket ettiğiniz her zaman yaşlanmaya karşı savaşıyor ve kalıcı bir bağımsızlık inşa ediyorsunuz. Şimdi sıra sizde. Bu 3 Japon hareketinden hangisi size en güçlü hissettirdi? Aşağıdaki yorumlarda bana bildirin ve bunu faydalı bulduysanız beğene tıklayın, Timeless Man'e abone olun ve bu videoyu önümüzdeki 10 yıllar boyunca güçlü ve kendine güvenli kalmak isteyen bir arkadaşınızla paylaşın.